Şu an bu makinaya kafa düğümü nasıl atılır onu göstereceğim. Şöyle misinayı alıyoruz elimize ya da ipek ip olabilir. Uzatıyoruz. Boş kısmı elinizin işaret parmağının ucuna gelecek. Şu şekilde avucumuzun içine alıyoruz. Dört parmaktan bir tur çeviriyoruz. İkinciyi iki parmaktan geçiriyoruz. Bir küçük bir büyük halkamız oldu. Şöyle. Küçük halkanın içinden uçta kalan kısmı 3 kere geçiriyoruz. 1, 2 ve 3. Elimizde tutup büyük halkadan çekiyoruz. Tabi bu arada ıslatmanız lazım. Çektiğimiz zaman oturacak, oturdu. Şöyle olması lazım. Gidip gelmesi lazım. Ben makinamı önceden sarmıştım. Şöyle takıyoruz. Şuradan gerdiriyoruz. Şu fazla ucu keselim. Arta kalan kısmı. Kestikten sonra şöyle gerdirdiğiniz zaman makinenin kolundan tutup sardığınızda makarayı da bu misine olur, ip olur, ipek ip olur. Bir kovanın içine atarsınız. Gergin olarak, gergin, hafif gergin olacak şekilde sararsanız gergin olsun. Atarken de ilk başta yakın atış. Makinayı ıslayıp atarsanız boş olarak atın. 50 gram hafif kurşunla ki dağılmasın. Bazen çünkü komple çıkabiliyor. Yeni sarım olduğu için gevşek sararsanız ilk atışta komple çıkar bu. Ondan dolayı önce bir yavaş önünüze atıp çekin. Daha uzağa bir daha 10 metre, 20 metre, 50 metre atabiliyorsanız 100 metreye kadar atıp çekin. Ondan sonra 100 gram kurşun takıp atın.